Evet arkadaşlar, yine mahsur kalan bir aileye FrOnTaLYa Dünyası yardım ediyor. Şimdi bizim çeken araba 4x4, arkadaki 4x4'ü bozuk, 4x2. Yani ne demek oluyor? 6x6 araç var şu an. Yanlarına
Şu an 40'la.
40'la mı çekiyorlar?
40'la çekiyor. Kopardı Gidiyor.
Çekiyor. Süleyman bari gazla da adamı yavaşlatma ya. Süleyman önde ayak bağlıyor adama ya. Gir şuraya, şuraya, şuraya.
Bak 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 bak. Halat.
Eyvah.
Zorlu bir çekiş be.
Adamsın adam.
Allah çektirmesin.
Önüne bak. Önüne bak. Yavaş.
Bas bas.
Yavaş dur. Gazla yanından. Nereye gidiyorsun oradan? İleriden git ya abim ya. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun ya. Sen düz yerden çık. Düz yerden çık. Şöyle gidelim bizimkilerin yanına. Tamam, dur.